Merhaba, şimdi size el tipi mantarlama makinesini anlatacağım. Görmüş olduğunuz şarap şişemiz, aglomere mantarımız ve el tipi mantarlama makinemiz. El tipi mantarlama makinemizi alıyoruz. Aglomere şarap mantarımızı bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra aldığımız şarap şişesini şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sıkıştırarak iki koldan aşağı doğru bastırıyoruz. Basınç sonucu mantarımız şarap şişemizin içine girecektir. Görmüş olduğunuz gibi iki taraftan bastırdığımız zaman aynı şekilde geri çıkartıyoruz. Aglomere şarap mantarı şarap şişesinin içinde.